Selam arkadaşlar, hiç uzatmadan konuya giriyorum. Bugün birlikte bu balıkçı yaka asimetrik, işte bir omzundan böyle bol bol büzgüsü drapesi olan bu bluzumuzun kalıbını çıkartacağız. Hemen geldim, temel beden kalıbımın kumaş katını açtım. Normalde biz bunu şöyle kumaş katı olarak kullanıyoruz ya hani. Bu asimetrik bir e, model olduğu için kumaş katını açıp o şekilde kalıbımızı kullanmamız gerekiyor. Diğer türlü zaten olmaz, anlatmama da gerek yok. E, kumaş katını açtım bu şekilde, hiçbir bollaştırma yapmadan direkt omuzdan paylarımı geldim buraya verdim. Daha sonrasında omuzdan içeriye yakayı yapmak için bir santim girdim. Yüksekliğini ayarladım. Daha sonrasında da yakayı çizdim. Çok basit. Sonra bunun geldim böyle bir kopyasını aldım. Bu arada videonun sonunda bunu e, çıt çıtlı atlet gibi yapmak istersek nasıl yapacağız onu göstereceğim. Net değil mi şu anda bu? Şu an netledi. Tamam. Devam edelim. Şimdi ben bunu keseceğim. Ondan sonra sizinle birlikte açacağız ve yapıştıracağız. O bel kısmındaki drapelerde boyunu biraz uzun bırakacaksınız arkadaşlar. Bir dakika. Biraz içeriden girdim ama. Ben bunu bir kesip geleyim ya. Şimdi hepsini kestim, yakayı ayırdım çünkü bluzda ayrı gibi görünüyordu. E, ama ayırmasanız da olur. Hiç dikişsiz yaparsınız ne güzel. Şimdi bunların hepsini kestim. Buraya kadar geldim ama bu kenardan ayırmadım. Geliyorum bunu. Şu kısmı bir şöyle tutturalım. Yakaya göre şekil veriyorum buraya şöyle. Ve daha sonrasında alt kısmı istediğim kadar, omzu yani, açıyorum. Siz de öyle yapın. İstediğiniz kadar açın. İstediğiniz bir boy varsa o kadar da açabilirsiniz. Bakın bu yan taraf, burası açıldıkça kıvrıldı. Şimdi bunu bir yapıştıralım bakalım. Bismillah. Tüh, yakayı da içine alacaktım yapıştırırken ama unuttum. Bunu da şöyle mi yapıştırsam? İkiye böleyim bunu. Hatta üçe böleyim şöyle. Yakayı yapıştırayım. Yakayla şu taraftan omzu tutturmuş olurum. Hı. Bunu da yine ikiye böleyim bakalım.
Bir tanesini şuraya yapıştırayım. İnşallah nettir. Çok fazla hareket edince çünkü şeyi bozuluyor, flulanıyor. Evet. Şimdi böyle düz yapmak isteyenler için bu bu kadar. Ama bunu çıt çıtlı yapmak ve daha iyi kullanmak isteyenler için, yani böyle elinizi kolunuzu kaldırdığınızda e, çıt çıtlı olduğu için yukarıya kalkmaz. Sizin bedeninize uygun hareket eder diyelim. Şimdi bunu çıt çıtlı yapmak için buradan geliyorum. Şimdi burası tam kalça boyu olarak düşünelim. Bunu biraz daha uzatabilirsiniz bu arada, şöyle. Uzattım. Daha sonrasında şuradaki şu kıvrımları vermek için zaten biraz uzatmak gerekiyor bunun boyunu. Daha sonra geliyorum. Kilot yapar gibi aslında bu kısmı çiziyorum. Yani bluzla aslında kilotu birleştirmiş gibi düşünebilirsiniz. Bunu da kalıp olarak düşünün. Şimdi kalıbın altını çizdiğim için oraya yapamıyorum. O yüzden buraya yapıyorum. Şöyle. Standart ölçüleri kullanabilirsiniz bunu yaparken. Veyahut da kendi üzerinizden ölçerek de yapabilirsiniz bunu. Şu aradaki mesafeyi, yani şu e, bunu tam böyle boyunda yapmak yerine biraz daha şu bel kısmını uzatırsanız, bunu giyip buralarını böyle büzdürdüğünüzde tıpkı kızın üstünde durduğu gibi, yani fotoğraf koymuştum ya kapak olarak. E, kızın üstünde durduğu gibi buraları da drapeli durur. Burası da drapeli gibi durur. Şimdi burası işte bitti, bu kadar. Arka kısmı tabii ki önden daha uzun yapacaksınız. Şimdi bu ön kısmı, arka kısmını bundan şöyle bir beş altı santim daha uzun yapacaksınız. Çünkü arkadan öne doğru tutup çıt çıt yapıyoruz ya, hani birbirine takıyoruz. O yüzden ön kısım böyle kısa olacak, arka kısım da uzun olacak. Zaten kullananlar da bilir. Bu şekilde arkadaşlar, anlamadığınız yerleri yine yorumlarda yazmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olun. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmadın. Her, unutmayın. Her iki yerde de adım Moda Fatmanur iki R ile. Buraya yazmamışım, hemen yazayım. Şöyle. Heh. Evet. Hoşça kalın.